Ya Ali ne yapıyorsun?
Ay üstümde bir kırgınlık var.
Sen gerçekten soğuk bir duş istiyorsun.
Acaba bugün bu avratlardan mı bulaştı bana ha?
Atayım mı seni sahilden suya, ne bu sıra?
Ben senin yerinde olsam atar kurtulurum.
Kızım Zeynep,
Yok ya.
bu grip hava yoluyla geçer mi ha?
O kadar peşinden koşmuşum, tam yakalamışken.
Yakaladığında ne faydası var sana?
Geçer Hafize ninem, hava yoluyla geçer.
Hava yoluyla geçerse biz de uçağa bineriz, geçsin ha?
Güzel kız, niye bunu bu kadar büyütüyorsun? Ben halimden şikayetçi gibi duruyor muyum?
Niye ama Ali, niye? Niye böyle oluyor?
Aa, niye gülmüyorsunuz lan?
Yani daha ne zaman
Bu yaşta espri patlatıyorum, espri.
Sorun budur benim.
Ben yatmaya gidiyorum.
Hadi iyi geceler.
Ay benim de göğsüm hır hır ediyor vallahi. <clears throat> Ay görüyor musun?
Ne olacağı bellidir. Doğal bu.
Ay göğsümde bir hırıltı var.
Ama doğal akışta bir tıkanıklık var Ali.
Ay ben aslan kafesi gibi.
Görmüyor musun?
Ay ben de mi hasta oldum ne?
Böyle bir problemin olduğunu bilseydim evlenmezdim ölürdüm.
Ay bak şimdi ben de hasta olursam.
Niye?
Ay Kuddusi beni boşar.
Evlendiğim için mi?
Ay siz beni ortalarda bırakırsınız.
Hayatım, sen istediğin kadar çalış.
Ben kadın sığınma evlerine düşerim. Ay orada yılın kadını seçilirim.
Bu kovalamaca da güzel bir anımız olarak kalır.
Muazzez, yine maceraya yelken açmışsın.
Bunu da anlatırız öyle sağda solda.
Hayrola? Çocuklar, hiçbiriniz bana yaklaşmayın.
Ya sen baksana şu manzaraya, dingin diye.
Sanıyorum müşterilerden hastalık kaptım ha.
Tadını çıkarsana biraz. Gelsene sen.
Hoş geldin babacığım.
Isıtacağım ama.
Hoş bulduk kızım.
Al benim bozayım. Sana portakal sıktım. İç de içine kuvvet gelsin. Mesainden geri kalma, tamam mı?
Cemal, tabii benim sıkma suyum. Vallahi aile için güreş olacak ha. Üstüm başımda batırdın.
Sıkarım suyunu narencik.
Hadi be.
Utanmıyor musun terbiyesiz? Efendi babam burada hasta, sen sefa simsarlığı yapıyorsun. Buyur baba iç. Kendine gelirsin. Döşüne de gazete koyayım mı? Antifriz yapar.
Cevahir, sen millet hastalıktan kırılacak demiştin. Nereden biliyordun?
Allah Allah, sen de bir acayipsin ha. Sana sabah dedim, şimdi mi aklına vardı? Nereden bileceğim ya? Ne bileyim ben askerde sıhhiyeciydim. Bayağı da geliştirdim kendimi. Hatta bir ara Hipokrat yemini edecektim. Ama çok affedersiniz abdestim yoktu üzerimde. Hadi ben kaçar. Geçmiş olsun.
Evet. Arkadaşlar, herkes elindeki çayı yavaşça bıraksın. Nane limonu yavaşça veriyorum. Eğer içmeyen olursa nane limonu yüzüne serperim. Yüzünüzden içeri bir nebze, bir damla şifa girerse ne ala.
Ya baba, sen o babanın ağzına aduket atarım ha çemçük. Baba Allah aşkına Allah. Şu ağza bak bak. Ağız ağzı gider borusu mübarek. Ya Demir abi. Abicim, müsaadenle ben kahveyi terk ediyorum. Ben vallahi küçüklüğümden beri hastalanmaktan çok korkarım. Eğer hastalanır da vücuduma inne girerse benden bütün mahalleye çuvaldız.
Oğlum ne demişler? Her kim ki çuvaldızı kendine batırır, baldızını salamura yatırır.
Yani?
Yani bana ne soruyorsun ne bileyim, çık git.
İyi, hadi. Hadi. Bak. Dönü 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 gel. Gel. Güzel. Hey. Hey. Gel.
Kimsiniz lan kitapsızlar?
Dur, dur. Dur, dur ekolojik, dur, dur, dur ya. Dur. Ben babanın torunu oğlun. Ya baba, varsa bana bir çuval dolar versene ama birlik beşlik falan olsun ne olur.
Ne yapacaksın dolarların lan? Ben sana iki boş çuval bile vermem. Firavun!
Ya bir dakika dur, dur, dur. Hemen öyle zimmetlice düşünme ya, kurban olayım baba. Bana vereceğim parayı gidip Boyacıköy'ün en tepe noktasından aşağıya serpeceğim. Lala da aşağıdan yoklayacak. Eğer ki kişi başına düşen gelir miktarı artarsa tamam olacak. Vallahi bıktım ben fakirlerle yaşamaktan, millet ilaç alamıyor. Virüs bulaştıracaklar bana.
Ya geç oğlum. Oğlum sen benimle aynı soyadı taşıyamıyorsan hastalık taşı zaten. O da hastalık. Çıkın dükkanı kapatacağım. Sabah erken gelmen ya, tokmak oğlu tokmak. Zaten üzerimde bir kırıklık var. Hadi.
Allah, yok, yok, yok yürü. Yok yürü sen çık dükkandan baba. Biz burada dükkanda Lala ile beraber kalacağız. Hasta olup inme vurulmaktansa domdom kurşunuyla vurulayım daha iyi. Ne olursun kurban olayım git. Eğer annem sorarsa bizim olan masajla dersin. Kayganlaştırıcıyı biraz fazla sürmüşler. 2 günde ancak yedirirler. 4 tane kız uğraşıyor dersin. Git kurban olayım beni idare et. Yoksa vallahi billahi bak anamın bileziklerini çalar takarım ha.
Tüh!
Allah! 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 Allah!
Bir dakika lütfen panik yapmayın. Öncelikle bir beni dinleyin. Bu bir grip. Kullandığınız mendilleri tekrar tekrar kullanmayın. Ellerinizi sık sık sabunla yıkayın, tamam mı?
Şimdi de beni dinleyin ey halk.
Şu anda tutmuş olduğum ilaç elimizdeki son grip ilacıdır. Ve açık söyleyeyim, toptancıda 3-4 saatten önce buraya gelemeyecektir. O yüzden bu grip ilacını fahiş fiyata satıyorum.
Cevahir saçmalama.
Bir dakika. Bu ilaç gribe iyi geldiği gibi iktidarsızlığı da çözer. Kan yapar, semptomlarınıza ıspanak verir.
Cevahir.
Bak 25 lira. Var mı arttıran?
Cevahir. Ya saçmalama Cevahir, burası oyun yeri değil.
100 liraya aldım aldım ver. 60, 60, 100. Sattım gitti. Evet, eczaneyi boşaltın hemen. İlaç bulamıyorsanız sıvı tüketin. Peçete bulamıyorsanız reçeteye hapşırın. Yallah. Ha! Ha!
Cevahir manyak mısın sen ya? Kara borsacı mısın? Ne yaptığını sanıyorsun?
Ha! Gördün mü solunum yollarımız nasıl açıldı? Ya Allah Allah. Ben dükkanı bir zarar ettirirsem bin kâr ettiririm. Huyum kurumsal.
Seninle ne alakası var? Millet hastalıktan kırılıyor. Ama sen kırdıysan bilemem tabii.
Yavaş, ben değil topluluk küme bile kıramam. Sağduyu cihazım. Mesleğimizin tabiatı böyle ya. Şifa dağıtıyorsan az dağıtamazsın. Ne kadar mağdur, o kadar köfte. Ha.
Cevahir, eczacılıkta menü olmaz. Burada bir tane köfte var benim bildiğim.
Babamsız dükkan şol cennetin ırmakları gibi müfük. Babam da şifayı gömmüş kendine. Hastalanınca az miras vereydi bari ya. Efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun. Buyurun. Efendim, efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun.
Efendim biz çocukları yeni ev verdik de onlara eşya alacaktık.
Lala, çok kaymaklı müşteri geldi oğlum. Git koş çay söyle. Bak, oralet falan söyleme. Vallahi billahi blenderla gıdıklarım seni. <laughs> Kop. Efendim, efendim, genler ne kadar da yakışmış birbirine. Gerçi oğlumuz İtalyan hatlarına sahip değil. Kızımızın da seksapelitesi standartlar altında ama olsun ne edelim. Buyurun efendim, nasıl eşyalar verelim size? Metalik eşyalar mı verelim? Bakın bunların hepsi cayır cayır makine.
Kaliteli olsun. 10 yıl gitsin en az.
Anam! Anam! Hapşu! Asıl sen git 10 yıl papaz kurdu. Niye hapşırıyorsun bembeyaz dükkan içinde? Her tarafı mikrop ettin. Çık dışarı! Çık çık!
Ne yapıyorsun efendi? Müşteri daima haklıdır.
Hadi anam babam, burada ben haklıyım, yürü. Zaten ne olacak bu tipler evlense? Hamster gibi bireyler çıkar. Çık dışarı. Çık ya, Allah Allah. Cinsellikten de soğuttunuz beni. Çık dışarı abicim, çık hadi. Çık. Allah Allah bak hala gülüyor ya. Çık lan. Yürü git. Gir içeri.
Bana bak Müfik. Dükkana müşteri almıyoruz oğlum. Dükkandan dışarıda çıkmıyoruz. Şimdi git markete erzak al gel bana bak. Sakın hastalık neyin kapayım deme. Vallahi billahi seni inne yapar. Kendime batırırım. Yürü. Yürü çık dışarı.
Gel. Gel hadi gel.
Hani da benim 50 gram tutuşum, tutuşum. İnce sudan başkasına galoşum.
İşte vaziyet bu Zeynep. Aşk tomma bir şey oldu. Bozuldu benim kaş kolum. Çocuk yanıyor ateşler içerisinde. Hayır düğmesi olsa kısacağım o derece yani. Doktora gittik. Şöyle bir reçete yazdı. Ama çok sıra vardı. O yüzden ben de size getirdim. Sen yaparsın iğnesini diye.
Oo! Bunun içine cıva kaçmış ya. Zeyzey, şunun iğnesini yap yangın yerinden.
Olmaz, doktora götürmemiz lazım. Ya eczacıların iğne yapması kanunen yasak.
Ya Zeynep saçmalama Allah aşkına ya. Allah Allah. Böyle emergency durumlarda senin de elini biraz şu totoşun altına koyabilmen lazım yani.
Emergency key ben olurum. Ben eczacı değilim, ben yaparım.
Saçmalama Cevahir.
Yaparım.
Ay Cevahir hayır.
Yaparım. İtiraz istemiyorum, ver şunu. Ben askerde sıhhiyeciydim. Rütbeden çok aşı yaptım. Gel bakayım kardeşim.
Ya.
Hadi hadi.
Ya nasıl oldu? Nasıl bu hale geldi?
Durmuyor işte ya. Gör böyle hapşı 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 sabahtan akşama kadar hapşırdı çocuk. İçi çıktı ciğerleri elinde ya. Ay.
Eyvallah ya.
Ah, nasıl, iyi misin?
İyiyim iyiyim, el hafif.
Ne oluyor ya? Hava o kadar soğuk da değil. Millet niye kırılıyor?
Ya işte kapıyı peçeyi dayayıp cıbıl çıplak geziyorlar evimiz özelimiz diye, tamam mı? Sonra da ceryandan trafoya dönüyor evleri. Bu kadar basit.
Yok ortağım ya. Benimki ondan değil. Benimki ceylandan falan da değil. Benimki egzotik.
Anlat bakalım Ulvi, nasıl oldu?
Ya şimdi hani kurban yaklaşıyor ya. Ben de şimdi kurbanlık bakmaya gittim. Hani erkenden böyle alırsam kurbanı ucuza kapatırım diye yani. Şuraya bak ya hacı. Ana! Kuşları kes. Ana papağan. Şşt! Alo. What's your name? Şşt! Frank. Biliyor musun sen beni? Aa!
Aa, aa! Şuraya bak ya. Uuu. Vay selamun aleyh aleyh. Hayvanlık aleminin kralı. Hacı sende şey var mı ya? Kurbanlık böyle hayvan falan var mı?
Kedi var.
Ama ne yapıyorsun ya?
Hangi din abi?
İslamiyet oğlum, elhamdülillah yani. Ortağım bak böyle koyun olur tamam mı? Sığır olur, dağ keçisi falan olur fark etmez yani.
Yok bizde ya.
Bu ne böyle ya? Her taraf sıçan maymun falan böyle. Gelişmez tabii hayvancılık. Ana gelişmez yani. Ana. Maymun. Hacı bu makat maymunu mu ya? He?
Evet.
Ya! Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun ya? Şerefsiz. Şşt! Akıllı ol. Kafesine güvenme lan. Allah'ına güven. Oğlum anladın mı?
Abi dur, maymundan maymun olma.
Oğlum bana bak çıkışa gel lan.
Hasta o zaten.
Şşt, çıkışa gel. Bekleyeceğim seni.
Abicim bırak gel.
Dışarıda bekleyeceğim seni.
Lütfen abi.
Maymun çıkışa gelmedi hacı. Gelmedi ya. Şifaladı beni denizçi hayvan.
Ya aşkı Tom sen niye böyle bir gerizekalısın ya? Ya hiç kurban gidip pet shop'tan alınır mı ya? Bayram geldiğinde kaçan hayvanlardan bir tanesini kementle iple yakalardık, devirirdik hayvanı. Neyse hadi gel eve gidelim de ben seni bir güzel terleteyim hadi canım.
Ne terletmesi kız? <laughs> Şimdi bu şartlarda terleme olmaz hacı, anladın mı? Hele bir iyileşeyim şöyle bir. Evden buhar çıkartacağım sana. Özeli kest.
Hayvanlaşmasana hayvan, utandırma beni diyorum. Yapma öyle şeyler. Ben seni kurban edeceğim şimdi. Neyse ben gideyim de şu annemin arabasını getireyim. Bekle beni burada.
Ben de Sevim gelmeden ilaçları hazırlayayım.
Lan mamana. Niye demedin lan maymundan grip aldığını, mikrop kaptığını ha? Gerizekalı. Senin yüzünden bütün mahalleliyi maymun gribi ettik. Maymuncuk.
Cevap aşk olsun ya. İnsan bir geçmiş olsun falan der kardeşine. Nereden bileyim ben? Millete bulaştırırsam arada kaynar gider, uçar gider zannettim.
Lan gerizekalı öyle bir sanımı var. Toptan Ulvi. Virüs sevgi gibidir. Paylaştıkça çoğalır. İşte şimdi tuttuk nükleer başlığı. Bari ağzından bir şey kaçırma. Virüs de kaçırma gerizekalı. De.
Hah, Sevim. Al bunlar Ulvi'nin ilaçları. Daha da kötüleşirse kesin doktora götür, tamam mı? Soğuk algınlığı galiba.
Ya benim Ulvitom'un yani kotası da düşüktür. Nereden algıladı bu soğuğu anlamadım ama yürü hadi.
Cevahir, kesin salgın var. Hemen yetkililere haber vermek lazım.
Ya Allah sen dur ya sen de ya Allah Allah. Ne kadar bilinç sende ki ya. Vallahi ayıklayacağım bilincinin taşını. Panik yapma bir dur ya.
Buyurun, geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun, sağ olun efendim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Cevahir kesin salgın var. Ben İl Sağlık Müdürlüğü'nü arıyorum. Onlar araştırıp bulurlar nedeni.
Şşt, dur Zeynep Allah aşkına ya. Niye il sağlığı arıyorsun? İlla arayacaksan il milli eğitimi ara, okulları tatil etsinler ya. Salgın belli, salgın işte. Sebepleri de insanların birlik ve beraberlik içinde olmaları. Ne bileyim ben, birbirlerine böyle kucak dolusu sarılmalar, kaynaşmalar falan filan yani şimdi. Allah Allah. Her şey sevgi, salgı çerçevesinde şimdi. Düzene niye tükürüyorsun ki rica ediyorum yani.
Cevahir saçmalama. Hapşırık sesleri havai fişek gibi patlıyor. Çoluk var çocuk var ya.
Somer var. Ay Zeynep'im, balerinam ya. İyi ki savurdun, sarstın beni ya. Evdekiler beni bekliyor. İlaç bekliyorlar benden. Bari şu ilaçları götüreyim.
Geçmiş olsun.
Size tablet tablet sevgi getirdim. Ana. Bu ne be, herkes yatar oğlu.
Cevahir. <coughs> Yaklaşma bize. Hastalık kaparsın. Zaten faydasızsın. Hastalık kapıp işe gitmemek için havadaki mikropları sayarsın sen.
Yorma kendini papa. Mami sen de mi yıkıldın? Sen hep ayakta geçirirdin hastalığı. Hadi kalk bir geçir. Oturmaya mı geldik ya?
Ben taşıyıcı anne değilim. Ay, taşıyamıyorum hastalığı. Lan gavuristan. Git arkadaşlarında kal. Bari soyumuz devam etsin.
Aman boş ver babaanne. Soyumuz abimle devam edeceğine buradan sonra katırlarla devam edelim. Allah'tan ben hasta olmadım. Bunca yıl Arap sabunuyla, çamaşır suyuyla mikropları kıra kıra böyle bir direncim oldu işte.
Selekçi. Yeğenim de mi kaptı? Hayır, kendine gelen mikropların kalbini kırana kadar evladına gelenleri yırtsana be kızım ya. Ah yavrum. Sen de mi hastalandın? Ha? İlaç getirdiydim. Geçmiş olsun. Ben ne yaptım ya? Eczaneyi kalkındıracağıma milleti indirgedim. Kendi öz soyumu mide öz suyuna ilaç kattım. Ben ne yaptım?
Lan tohumluk, gündüz kuşağında dükkan kapatmakta ne oluyor? Ha? Yoksa Zeynep'i neyin mi içeri attın ha?
Öncelikle babacığım, hastasın çık dışarı. Sonralıkla Zeynep hakkında böyle akas tokas konuşmaktan seni men ederim. Zeynep'i sevdiğimi sana söylediğimi pişman ettin beni ya. Mahalledeki en cıncık ağızlı arkadaşıma sırrımı anlatmış gibiyim.
<coughs> Oğlum hastayım, yorma beni. Bak aç şu dükkanı çalıştır. Vallahi doğurttuk büyüttük demem. Yaradana sığınırım, kürtaj ettiririm seni. Eşek vebası. Zaten annen de ikide bir oğlum diyor. Hasta etme beni, zaten hastayım ben.
Tamam Eko, o zaman çık dışarıya ekonomik veriler gibi geri git hadi. Hadi geri git. Allah Allah. Kendi öz babamın öz hastalığını kapmak istemiyorum ya. Farklı deneyimler yaşamak istiyorum. Çık, çık dışarı. Çık bak dışarı kadar açacağım dükkanı.
Lan aç kapıyı, tohumsuzluk özlemi. Ha? Benim dükkanıma beni mi almıyorsun lan? Dürzü!
Kusura bakma Eko. Ben babama bile güvenmem.
Sizi var ya Allah, sizi bir var ya parça.
Babam biraz iddiasız oldu. Ben müfike bile güvenmem. Ne bakıyorsun lan mazot? Hiçbir baba oğul ilişkisi görmedin. Yürü, yürü. Allah Allah.
Lan, ulan sizi var ya. Ulan Allah'ım belaları lan sizi var ya Allah.
Amin. Allah'ım bana 3 tane, 3 de yetmez 9 tane külçe altın ver. Ver, ver, ver ki kamyon tutmayayım, taksiyle gitsin dikkat çeker. Sonra da gelir kalanını alırım ya Rabbel Alemin. Amin. He.
Allah'ım yine ben. Allah'ım deminki duamdan önce kabul olmasını istediğim bir duam daha var. Sen de çok yakinen biliyorsun ki ben bütün mahalleye virüs saçtım. Tez elden mahalleliyi ve ailemi bu illetten kurtarırsan şayet dinozor keseceğim ya Rabbel Alemin. Hani biliyorum dinozor yok ama getirtirim yurt dışlarından, tanıdık var. Benden önce mahalleliyi ve ailemi bu virüsten koru ya Rabbel Alemin. Çok pişmanım.